Yaramaz. Yaramaz Artur'un maceraları. Artur'u biraz salıncakta sallayalım. Gel biraz sallanalım gel. Gel. Yaramaz. <laughs> Yaramaz Artur. Gel salıncağa binelim gel. Gel. Bam. Bam bam. Bam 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 bam. Salıncağa bindim seni gel. Bak salıncağa binelim gel. Salıncakta sallanalım. Bam bam. <laughs> Bam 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 bam. <laughs> Salıncağa binelim sallanalım burada. Tamam mı? Bap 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 bap. Bam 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 bam. Eh. Evet, Artur'u sallayacağız böyle biraz. Et, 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 yaramaz seni. Seni yaramaz. Yaramaz. <laughs> Bam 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 bam. Bam çiki bam. Bu yaramaz çocuk, bu yaramaz. <laughs> Yaramaz. <laughs> Dedet. <laughs> Sen ne kadar yaramaz bir çocuksun bakayım. Salıncakta sallanmayı sever. Bizim Artur. Bizim Artur dedet. Den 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 den. Evet arkadaşlar. Bam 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 bam. Artur böyle salıncaklarda sallanır yani. <laughs> Din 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 din. <laughs> Evet arkadaşlar. Artur sallana dursun. Bu macerayı da burada noktalayalım. Ondan sonra biraz daha dolaşıp evimize gideceğiz. Bay bay. Bay bay. <laughs> Bay bay. Din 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 din.